Evet, iyi günler değerli Ergene halkı. Ben Hakların Demokratik Partisi Ergene Belediye Eş Başkan Adayı Erkan Atalay. Bütün Ergene halkını yürekten sevgiyle, saygıyla, minnetle selamlıyoruz. Beli e, Brian Aziz, Huşkin Delal. Ez e, nabzetên Şaredariya Ergenê Erkan Atalay. Ez ve tev silav dikim. Silav rêz ji bo we tevaya. Anaha em li gel e, seçim aracı xwe seçim aracımızla beraber şu anda seçim yürütüyoruz. Yanımızda Sertif abimiz. Ziya dayımız, şoförümüz şu anda direksiyonun başında. Hemen lehember emeci Mehala Demir Baba heye. Biraz sonra oraya geçiş yapacağız. Evet, burada yayınımıza katılan herkese burada kucak dolu sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Biliyorum özellikle Başkale halkına bir Başkale olarak e, yürekten sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Başkale'den bizlere çok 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 aşırı bir destek geldi. Bu sebepten dolayı bütün Başkale halkına kucak dolu sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. E, gerek telefonla bizi birçok insanımız aradı, gerek mesajlar olsun. Li nava valat ji derveyî valat jî gelek ji me re bûne alîkar. Her wiha em silav rêzê xwe pêşkêşî ew kesê li me re bûne alîkar wan tewa dikin. Evet, bizleri kim nerede izliyorsa, şu anda bize mesaj gönderiyorsa hepinize kucak dolu sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Şu an seçim çalışmamızı sürdürüyoruz. Ee, hemen biraz sonra da Demir Baba Mahallesi'ne e, ineceğiz. Bu şekilde halkımızı selamlıyoruz. Sertif abi de e, Muş Malazgirt, Malazgirtlidir.
Malazgirt.
Beri ev jî Malazgirê li gundê Tendurekî. Xalê Ziya jî dîsa xelkê Muşê Muşê Malazgirê. E, şu an seçimi seçim çalışmalarımızı e, yürütüyoruz. Evet, şu an bizi izleyen herkese biz sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Em mesela dikin hevalên aziz li ser navê Partiya Gela. Yani Hakların Demokratik Partisi e, olarak hepinize burada Ergene'den kim bizi nerede izliyorsa özellikle Başkale'ye kucak dolu sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Evet, şöyle otobüsle geçiyor. Şöyle
Şimdi sahip çıkmazsak çok
kısa bir eserle sizlere seslenelim değerli dostlar. Ji bo peyamê we em spas dikin, hûn peyama ji me re dişînin. Ez zanim hûn li dil gel me ne. Em gelek ji we re spasiya xwe pêşkêş dikin, hûn her hebin. Mala we ava. Evet.
Her ilin, ilçenin ihtiyaçlarını yerel halk belirlemeli.
Gunde hember gunde Me ye qetüne be sad mal heye.
Doğrudan demokrasiyi hayata özgürlüklere ve haklara saygı.
Günde hember gündemeye qetüne be sad mal heye. Günde keç buk tetüne bin ev gündaji xirabeye.
Engelliler, emekliler, yaşlılar, kardeşlerimiz, büyüklerimiz, onlar da toplumumuzun parçası değil mi? Her alanda engelsiz ve kapsayıcı belediyecilik için H D P.
Günde keç buk tetüne bin ev gündaji xirabeye.
Herkesin kuruculu ve hayata
Vay lemeni, vay lemeni, rındam çuye paz xirani. Vay lemeni, vay lemeni, rındam çuye paz xidani. Dikim zeri birevinim peşikete zivistani. Dikim zeri birevinim peşikete zivistani.
Ama yerel seçimlerde adayların neredeyse tamamı erkek. Neden? Belediyelerde kadınlara eşit temsiliyet, eşit fırsat için H D P.
Belê hevalên aziz, ji bo beşdarbûna em spas dikin mala we ava.
Yarısı kadın olan tek parti.
Hûn her hebin. Hevalên aziz. Birayên delal. Evet. Şu anda e,
İş yok, imkan yok.
biraz sonra Demir Baba'ya giriş yapacağız değerli dostlar.
Gençlik yarınımız değil, gençlik bugündür.
Merhaba dayı, Teraj.
Çünkü ülkemiz için ülkenin sorunlarını tanıyan parti.
Evet arkadaşlar.
Belediyelerde bütçenin nasıl harcanacağına hep erkekler mi karar verecek?
Bizim gönül, bizi gönülden destekleyen özellikle e, Başkale halkına bir kez daha sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Şehirlerimizi eşitsizlikten, cinsiyetçilikten kurtarmak için H D P. Oyunu kadınlara ayrı bir kadın bütçesi sözü veren parti.
İnşallah emirle her deri serbikan hevalên aziz. Serketin ya bibe, serketin ya bibe ya gelime. Em hêvîdarim pêşerojê ve rojên xweş bibin rojê me. Bu sebepten dolayı bir kez daha sizleri yürekten selamlıyor. Bir başka programda yine görüşmek dileğiyle biz şimdi çalışmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Mahalleye giriş giriş yapacağız şimdi. Evet. Em bibêjin xatirê ve heya ku demeydi bimînin xêr xweşiyê da. Hevalên aziz, dem baş xatirê ve.
Hayat daha çok renkler daha.